Allah'ın ayetlerinin yalanlandığı, alaya alındığı bir topluluktaysanız oradan ayrılın, yoksa onlara benzersiniz. Ayetin meali, sure ve ayet numarasını bilmiyorum demiş. Bu En'am suresi yüz otuz dördüncü sayfa altmış sekizinci ayet. Bir başka ayet daha var aynen mealde. Evet. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ve izâ ra'eyte estağfirullah ve izâ ra'eytellezîne yehûdûne fî âyâtina, ayetlerimiz hakkında böyle dalmış ileri geri konuşanları gördüğünüz zaman gördüğün zaman fe'arid anhum, onlardan yüz çevir. Hatta yehûdû fî hadisin gayrihi, başka bir konuya dalıncaya kadar. Çünkü laf dinlemiyorlar, konuşuyorsun da konuşup gidiyorlar. Ama orada orada bulunmanın bir anlamı varsa, ona bir şey, onlara bir şeyler anlatıyorsan, doğrularını anlat, anlatabiliyorsan o ayrı bir konu. Ve imma yunsiyenneke şeytanu felâ tak'ud ba'de zikra. Ama şeytan sana unutturursa aklına geldikten sonra oturma. Ma'al kavmi zalimin, o zalimlerle birlikte. Bir de Nisa yüz kırkıncı ayet, doksan dokuzuncu sayfa. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ, Allah bu kitapta sana indir, size indirdi, işte az önceki ayeti işaret ediyor. Bak görüyor musunuz? Benzer ve çiftli ayetler. En izâ semi'tum âyâtillâhi yukferu biha ve yustehze'u biha. Ayetlere dalınmışın açıklamasını yapıyor burada. Ayetlere dalmışlar. Nasıl dalmışlar? Onun açıklamasını burada yapıyor. Orada çünkü eksik kaldı. Ayetler inkar ediliyor. Ayetlere karşı çıkılıyor ve onunla alay ediliyor. فَلَا تَقْعُدْ مَعَهُمْ, o zaman onlarla oturma. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, onlarla oturmayın. Hatta يَخُوضُوا فِي حَد۪يثٍ غَيْرِهِ, başka bir konuya girinceye kadar. Geçenlerde bir televizyon programındaydık. Tabii biz ayet falan deyince oradan birisi şeyden işte göklerden bahsediliyor, U F O'lardan bahsediyorlar. Hemen birisi atıldı. Canım bu konuda Kur'an, din, dinden lütfen bahsetmeyelim dedi. Ondan sonra da dedi ki işte Eskiden bilinmezdi depremle alakalı olarak. Şimdi uzaydan yapılan gözlemlerle dağların da işte bütün kar karalarında yürüdüğü gözlemlendi. Ben de dedim işte bak Kur'an-ı Kerim bunu sen daha yeni şey yaptın, Kur'an-ı Kerim bunu ta indiği günden beri söylüyor. Sen dağları sabit zannedersin, o bulutlar gibi onlar yürür diye. Adam kalktı gitti stüdyodan. Biz gitmedik, o gitti. Ha, doğrular söyleniyor, söyleyebiliyorsan söylersin. Elbette kaçacak değilsin ama bazen de söyleyemeyeceğiniz ortamlar var. O zaman kendiniz gidersiniz. Evet, diyor ki burada devam ediyor. İnnekum izen misluhum, yani orada onaylar vaziyette görürseniz siz de onlar gibi olursunuz. İnnallâhe câmi'ul münâfikîne vel kâfirîne fî cehenneme cemî'a. Demek ki burada münafık konusu konumunda olmuş oluyor kişi. Allah münafıklar da kafirler de cehennemde hep birlikte toplayacaktır diyor. Evet.